Merhaba, hoş geldiniz. Ben Berkant Yılmaz. Bu videoda Türkiye'de yapılmış en yüksek deadliftleri kıyaslayacağız. üç numarada Tuna Tavus'un beş yüz kiloluk T-Rap bar deadlift'i var arkadaşlar. İzleyelim. Birinci tekrar yaptı, ikinci tekrarı kaldıramadı. Gymholix'in T-Rap barı ve normalden bayağı daha yüksek. T-Rap barla, yani şu altıgen zaten hex bar olarak geçer. T-Rap barla yani normal düz barın zorluk olarak bayağı bir farkı var. Bu düz barlar da kendi arasında esniyor. Onu da anlatacağım. Tuna Tavus esneyen barla üç yüz doksan kilo civarı deadlift yapabiliyor arkadaşlar. Zaten o kadar deadlift'iniz varsa beş yüz kilo T-Rap bar kaldırabilirsiniz. Şöyle de bir örnek göstereceğim. Bu Giants Live'da bu üst seviye bir strongman yarışması. Ee, bin pound ile arkadaşlar, yani bin pound dört yüz elli kilo, seksen sekiz boyunda yüz kırk beş kilo bir yarışmacı.
Up against Caron.
Ee, sesi kapatalım, telif olmasın. Yani dört yüz elli kiloyu alıp neredeyse koşabiliyorlar arkadaşlar. Yüksekten yandan aldığınız ağırlıkla e, önden aldığınız ağırlık aynı değil arkadaşlar. Şimdi iki numaraya geçiyorum arkadaşlar. Cenk Koçak'ın dört yüz yirmi kilo deadlift barıyla yapmış olduğu deadlift. Arkadaşlar zaten kaldırış anında deadlift barının, e, kaldırış anında deadlift barının ne kadar esnediğini görüyorsunuz arkadaşlar. iki numarada, e, Cenk Koçak'ın bu kaldırışı var arkadaşlar. bir numarada ise Yarbay'ın geçenlerde atmış olduğu dört yüz on kiloluk deadlift'i var arkadaşlar. Bar, ya bu bar muhtemelen olimpik bar. Olimpik bar değilse bile bu Cenk Koçak'ın barı kadar esnemiyor arkadaşlar. O yüzden şu an en güçlü, yani deadlift açısından da genel strongman açısından zaten Yarbay en son Strongman Champions League'in Sırbistan etabında ikinci oldu arkadaşlar. Zaten genel strongman açısından da en güçlü şu an Yarbay. Deadlift açısından da sadece deadlift olarak kıyasladığımız zaman en güçlü Yarbay'ın olduğunu görmüş oluyoruz. Bu soru bana çok geliyordu. Hani Tuna Tavus beş yüz kilo kaldırdı. Çünkü insanlar anlamaz yani hani T-rap barla işte normal barın arasındaki farkı. Tuna Tavus beş yüz kilo kaldırdı işte dünya rekorumu kıracak filan gibisinden. Değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi böyle esneyen barda üç yüz seksen üç yüz doksan kilo deadlift'iniz varsa bu şekilde T-rap barda, bir de bu yüksek bir T-rap bar zaten dediğim gibi Gymholix'in. T-rap barda beş yüz kilo deadlift'iniz olabilir. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.